Aha bunlar kat. Arabam hazır burada. Eve eşyam. Nerede? Ulan eve nerede? Ne bileyim ben? Görmedin Görmedim. mi? Görmedim. Aa önümde duruyor. Aa, Amerika'daki amcanı da ben öldürürüm. <laughs> Hadi milyoner amcanın şerefine içelim. Amcamın şerefine. Söyle acıya baba. Söyle de şükranı versin. Ulan kaçırmıyor muyuz şükranı? Kaçırıyoruz! Ama işten kovuldum! Boş ver. Saat kaçta gel demişti şükran? On ikide! On ikide mi? Saat on ikide çeyrek var oğlum! Eyvah! Geç kaldık! Bu ne? Çuval oğlum! Zorla kaçıracağım demedin mi? Şükran zorla kaçır dedi! Kız haklı, her şey raconuyla olmalı! ağjanuyla Zorla kaçırıyormuş gibi yapacağım. Hacı bana tatsın ona kısmaz. Hay aklınla bin yaşa. Şimdi ben kız kaçıracağım değil mi? Evet. Belki. Dobraşma da uyuyak. Uykum kaçtı. Hayırlı bir kısmet çıksa da şu kızı eversek ev gari! Laz'ın oğlunu diyorsan ölürüm de devirdem, inşaat işinde az gazı katmadı bana. Kapa çeneni de zıbar hadi. Nereye gidiyorsun güzel oğlum? Nereye Aa, gidiyor dem, bu? Şifranı kaçıracak! Aman de! Korkma, arkanda biz varız. Senden iyisini mi bulacak? Maşallah, aslan gibisin. Aslan gibiyim. Tabii, yakışıklısın. Yakışıklıyım, değil mi? Tabii, kuponların da var. Var! Şükran sana deli gibi aşık! Aşık oruz bu! <gülüyor> <gülüyor> ne duruyorsun öyleyse hadi! Ne duruyorum değil mi? <laughs> Şükran'ı nereye kaçıracağım? Daha kaldırırsın! Burası şehir oğlum! Hilton oteline götür! Hilton? Olur! Şu sesini çıkarmayın! Hadi! Nasıl işaret vereceksin kızım? Anlaştık! Tekir gibi miyavlayınca... Ulan amma gırgır be! Şükran çıkar çıkmaz çuvalı başına geçirirsin. Biz yetişiriz hemen! Miyavuu! <laughs> Sus lan! <laughs> <laughs> Altıma işeyeceğim Allah'ım! <laughs> Sus ben Bu konu çıkarmıyor! <laughs> Miyavuu!

Sen demedin mi? Kaçırıyorum işte! Kız sus! Sevgilinim kalka! Angarın <laughs> ürdesi! Salak herif! Ne oluyor ya? Adem Şükran'ı kaçırıyor! Ulan ne halt ettin? Kız kaçırıyorum! Aha. İncitmeyen kız ulan! <laughs> Yetişin ümmeti <belki> Muhammed! Karımı <laughs> kaçırdılar! <laughs> ne diyorsun Hacı Efendi? Aha Safiye mi kaçırdılar? Şu salağın ettiğine bak! Aa, <laughs> Allah Allah, Sabiye teyze Şükran nerede? Gidip Şükran'ı kaçırayım bari. <laughs> Aha lan geçti ne! Allah. Allah cezanı versin emi! Salak ne olacak? Lan Hadi kendine gel. lan kafımda yılan. Hadi be. baba ver şu kızı bana ya. ya. Ne oldu? Ne bokuna istiyor lan aç köpek. Hocam Hocam amca. Hacı amca, amca. Şükran nerede? Karanlıkta anasını kaçırmışım. Ulan bırak ya! Ne olur etme hacı amca! olsun! Basma geber kerim Lan ırz <laughs> düşmanı! Sana söylüyor! Evet! Sana söylüyor! <laughs> lan ikinizi birden kerim lan! Lan bırak ya! Lan bırak lan! Ben ne yapacağım şimdi? <laughs>